Herkese merhaba. Bu videoda bir ayak bileği mobilite egzersizi göstereceğim. Bunun için duvarın karşısına geçiyoruz. Ayak parmak uçlarımızın duvara üç dört santim mesafede kalacak şekilde konumlandırıyoruz. Ve bizim egzersizlerde bir bölü iki yani yarım diz üstü dediğimiz pozisyonumuzu alıyoruz. Bu şekilde elimiz belimizde, kor bölgemiz aktif, yani leğen kemiğimizi birazcık yuvarlıyoruz. Kilitliyoruz burada. Bu şekilde dizimizi mümkünse duvara doğru değdirmeye çalışıyoruz. Bu hareketi yaparken dikkat etmemiz gereken nokta şu: ayak tabanım veya topuğum kesinlikle yerden kalkmıyor. Eğer dizimizi değdiremiyorsak, ayak bileğimiz e, zeminden havaya kalkıyorsa kalkmayacağı açıya kadar bu hareketi yapacağız. Örnek veriyorum, bu kadar yapabiliyorum, bu kadar yapacağız ve ayak bileğimizi yere bastırarak, tabanımızı yere bastırarak bu hareketi arttırmaya çalışacağız. Ayak bileği eklemimizin hareket açıklığını bu şekilde arttırabiliriz.